Ekstra ekstra bir yapalım. Görsünler. Buradaki ürünler hep kaliteli ürünler.
Evet kardeşim.
Genco Elektronik kalitenin adresi.
Çıldırdık. Bak ne getirdim bak. Abi her yerde bir milyar iki yüz, bir üç yüz. Abi senden gelen ne diyoruz biliyor musun? sekiz yüz. Bu fiyatı yok.
Tamam abi.
Ben çıldırdım kardeş.
Yok abi. Süper.
Genco Elektronik çıldırmış diyoruz.
Aynen.
Evet. Şunları da son defa gösteriyorum. Şu tarağı da göster. Abi herkes bu ürünü arıyor.
Tıraş makinesi.
Abi profesyonel berberlerin kullandığı bir ürün. Senden gelen ne diyoruz biliyor musun? bir milyar. Normalde bir buçuk kardeşim.
Bin lira.
Evet Beşir abi gel. Beşir abi de çek.
Eyvallah. Beşir abi çekmeyelim.
Beşir abi.
Eyvallah.
Beşir abi.
Biz devam edelim. Evet. Yine burada antika tarz ürünler var. Şimdi bazı yerlerde fiyat alıyoruz, bazı yerlerde alamıyoruz. Onları söyleyelim özellikle. Yine bu şekilde ürünler var. Ve fincan takımları çok fazla var fincan ya. Yani hemen hemen her tezgahta fincan var. Böyle biraz ileriye doğru geçiş yapalım. Şu aradan girelim. Mesela bu aradan girdikten sonra şurada neler var? Bu ne? Labirent mi? Yok. Yine böyle tepsiler mevcut. Antika tarzlarda mesela şöyle tepsi ve şöyle el aynaları. Mesela yine burada bir ayna mevcut ve hemen şurada ne bu? Konyak takımı mı? Süper. Ve burada dedemin tespihinin burada ne işi var ya? Ürünler güzel. Yani antik askılıklar. Askılık mı bunlar? Evet, askılık. Güzel kapı kilitleri ve fincanlar yine her yerde. Burada da şarjlı arabalar. İkinci el mi kask? Evet, ikinci el. Ama burada hatta motor ürünleri gelmiş. Motor ürünleri burada var. Şöyle baktığımız zaman isimlerini bilmiyorum ama siz yazarsınız. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz? İyi valla. Bak göstermeye devam. <laughs> Evet. Şunlar da gagaydı galiba. Burada da yine telefon tutacakları var. Şu tarafta yine ürünler var. Ve H iki ayna mı bunların ismi? H iki ayna. Evet.